Kotanjant kare x fonksiyonunun integralini nasıl alırız? Şimdi bir kere bu integrali alırken e, kotanjant türevi fonksiyonunun türevinin eksi kosekant kare x olduğunu biliyor olmamız lazım. Ondan faydalanıyoruz. Ama ben size yine de e, ezber bilgi kullanmak istemediğimden ötürü kotanjant türevinin eksi kosekant kare x olduğunu göstereceğim. Kotanjant x'in türevini nasıl alırım? Öncelikle kotanjant x fonksiyonu şöyledir, değil mi? E, kosinüs bölü sinüstür. Dolayısıyla türevini alırken bu fonksiyonu kosinüs x bölü sinüs x olarak yazmanız lazım. Cos x bölü sin x diyorum ve bunun türevini alacağım. Bunun türevini alırken bakın bölme işlemi var değil mi burada? Bölmenin türevinden faydalanmanız gerekir. Bölmenin kuralı neydi? F bölü G gibi iki fonksiyon birbirine oranlandığında türevlerini alırken f'in türevi yani pay, pay kısmının türevi çarpı g eksi g'nin türevi yani paydanın türevi çarpı f bölü g kareydi değil mi? Türevin kuralı. Şimdi bunu cos x bölü sin x'te kullanacağım. Cos x burada benim f fonksiyonum, sin x ise g fonksiyonum. Dolayısıyla benim türevim ne olur? Kosinüsün türevi çarpı sin x eksi sin x'in türevi çarpı kosinüs x bölü sin kare x, paydanın karesi. Kosinüsün türevi eksi sinüstür. Üst tarafta o zaman eksi sinüs çarpı sinüsten eksi sin kare x geldi. Eksi sinüsün türevi kosinüstür. Kosinüs çarpı kosinüsten eksi kos kare x geldi yukarıda. Bölü sin kare x. Bakın e, eksi sin kare x eksi kos kare x. Sin kare x ile kos kare x'in toplamı bir. Dolayısıyla eksi sin kare x eksi kos kare x ifadesi eksi bire eşit olur. Bölü sin kare x. bir bölü sin x'in kosekant x olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu ifade e, eksi eksi kosekant kare x olur. Eksi kosekant kare x. Neydi? Kotanjant x'in türeviydi bu. Demek ki kotanjant x'in türevi eksi kosekant kare x'e eşitmiş. Bunu benim integralimde kullanacağım. İntegralim neydi? Kotanjant kare x.
Dx. Bunu tabi bu şekilde alamazsınız. Yani kotanjant kare x'i ayırmanız lazım. Cos kare x bölü sin kare x olarak böleceksiniz. Cos kare x bölü sin kare x çarpı dx. Cos kare x ile sin kare x'in toplamı bir olduğuna göre ben şuradaki cos kare x'i bir eksi sin kare x olarak yazabilirim. Yazalım. O ifade ne olur şimdi? bir eksi, e, pardon, integral bir eksi sin kare x bölü sin kare x dx. Sonrasında bunu parçalayacak olursam integrali ne olur? bir bölü sin kare x eksi sin kare x bölü sin kare x dx. bir bölü sin kare x kosekant kare x'tir. Onu böyle yazalım. Kosekant kare x eksi sin kare x bölü sin kare x birdir. Dx dedim. Şimdi tekrar bunu eğer iki farklı, şu kısmı ayrı bir integral, bunu ayrı bir integral olarak alırsam integral kosekant kare x dx eksi integral bir dx. Bundan sonrası kolay. Çünkü biraz önce ne dedik? Kosekant kare, e, kotanjantın türevi eksi kosekant kare x'ti. Dolayısıyla kosekant kare x'in integrali eksi kotanjant x olur. Bu da eksi bir dx eksi bir olduğuna göre türev integralimiz eksi x olur. İntegralimiz belirsiz olduğu için artı c diyorum. Sonuç eksi kotanjant x eksi x artı c olur.